Merhaba arkadaşlar. Bugün Pro Başkal'dan neydi? Ya abimle ve ben neydi? 2, evet, 2 2 ve 2 vs.
VS atacağız birebir. Tamam, ben 3 tane seçeyim. Sen de 4 seç direkt.
Tamam.
Çünkü senin videon.
Hı hı.
1 2 3 bu da. Tamamdır. Şunu falan seç. Bu 3 gözlüğü. Sen bir.
Evet, bir.
Şunu falan da seç.
Oh,
Bir de tank seç istiyorsan. 6 tamam. Bir de tavuk oyunu seç geç.
Ha, tavuk oyunu.
Hızlı olalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hı hı.
Kardeşimin de hedefi 10 abone mi?
<laughs> Daha yeni başladım.
5'i yaptın değil mi? Oh hadi 1'e 1.
Arkadaşlar Oyunmen TR'de abone olursunuz. Bana da abone olun.
Çok yavaş şu an.
Bence
Senin videon diye sana avans vermem. Haberin olsun.
ha, senin avansına kalan mı var ya?
Çok büyüz ki hiç gol olmaz.
Göreceğiz.
Profesyonel. İki mücadele. Dedim. Tam köşeye olmadı.
Çok sessiz. Kıyasıya gidiyor. Ne ya? Böyle giderse hiç gol olmaz ki zaten. Jet gibi ama oy, az kalsın gol giriyordu. Jet gibi gidiyor.
Belli bir müddet
Top gözükmüyor.
sonra topa yetişemeyecek bizim karakterler.
Evet.
Dedim.
<laughs> Bu ne abi? Top gözükmüyor mübarek.
Biz en iyisi bunu geçelim de devam edelim. Bitmeyecek yoksa.
Hı.
Arkadaşlar 3-1 kazandı ya.
Var.
3-1 kazandı.
Evet.
Dalgınlığına geldi. Aldı işte. 3 puanı cebe koydu.
Tabii canım ha.
Şimdiki ben bunda iyiyim. Ben bunda iyiyim. Tamam güzel. Güzelle başladık. Tam ortaya koydun, çok iyi olmadı. Küçük vermesin şu küçük yeşillerden.
O
Oy 0 0. O devrilebilir.
devrilmez be. Benim yaptığım kule 100 lira olsa da devrilmez.
Ben biraz fazla konuşuyorum ya. Sen de konuşsana, senin kanalın.
E sen
Mesela böyle olmaz, şöyle olmaz, kendi paranı.
ya gitti oğlum ya.
Dedim ben sana. Dedim.
Yo bak senin şansın bak. Senin şansın.
Devrilsene ya şu kenara devrilsin.
<laughs> Benim kuleye bak. Benim kuleye bak.
Şunu koydum, şu kenara devrilsin. Hayır, oraya koymayacaktım.
Hayır.
Bu çok kötü oldu.
Benim kulenin şaftı kaydı bildiğiniz.
Bas git ya küçük yeşil şeyler.
Hayır. Abi benim bu ne ya?
Ben kazandım.
Yo, oyun seni tutuyor. Ben onu anladım.
Yoo. At şunu kenara.
Net yani oyun seni tutuyor.
Ne alaka?
Ay benim iş bitti valla.
Tam kazandım. Abi mimar ya.
Mimar değil mi?
109 santim oğlum. Kendi boyundan kısa yapmışsın.
Ya yok. Daha neler oğlum, ben 1,5 metreyim resmen.
Sen 1 metre 30 santim.
31 olmasın o?
Tamam, 3 puanımızı aldık. Cepte. Ay en şanslı olduğum oyun.
Aa sen. Oğlum sen bununla bak böyle bismillah diye sayıyorsun. Gidiyorsun. <laughs> Ölüyorsun.
Hadi.
Prolog. Hadi bakalım. Ne bileyim.
Tek dişi kaldı ortası.
Ne?
Yes ve kazandım.
Oğlum ben şans. Bir kere bu en şanssız hep bu oyundaydı.
Fıstık bu bölümde benim.
Hayır. Sokakta gördüğün çocuğa mı fıstık diyorsun? Hayır.
Kardeşimsin ondan. Ben 5'im. Fark açtım, haberin olsun. En iyi olduğumuz iki oyun bize.
Evet. Bir kere 11'e kadar gittik.
Bizim en iyi olduğumuz oyunlar.
Ne?
Oğlum en iyi olduğumuz diye övdüm, lap diye gittin.
Ya orada işte konuşmaya geldi ya.
Hayda.
Süre kalırsa onu ikimiz oynarız ya.
Tamam.
Zaten netten kaybedeceğim. O belli.
Ben sana
Aa bak ben fark attım bir kere. Ben bu oyuna proyum.
beni 3-0 yenersen ancak farkı azaltabiliyor.
<laughs>
Gülme komşun gelir başına.
Gol mü yedik be?
Hayır öyle değil.
Heh.
Şuna çarptırıyor ya şu zıplatan.
Ha.
Süzüle süzüle gitti ama olmadı ya.
Ne?
Yes! Uri! Kendi kalesine Samat'a kaydı.
Kendi kaleme değil, oradan sekti ondan yoksa.
<laughs>
Yo yani ya nasıl beceriyorum?
Arkadaşlar tak diye 90 atar gibi. Öyle gitti.
Hadi. Hadi. <laughs>
Hadi bir git artık top.
Bu ne? <laughs> Oyun. Oha!
Oy!
Yo. Tam öyle
Dümdüz. <laughs> O biçim bir gol.
gidiyor.
Tam bir Ronaldo. Şimdi ne tank?
Aa ben tank prosuyum.
Gel direkt. Düz yere gel. Düz yere gel.
Ben neredeyim?
Tam tek mermi. Sen buraya geç, ben buraya. Ama sıkmak yok. Herkesin bir kere sıkma hakkı var.
Tamam. O şunu temizle. Şunu temizle.
Hayır öyle değil oğlum.
Sen bak beni öldürüyordun az kalsın.
Nasıl lan?
O sırada bak şurayı patlattım.
Ben buraya, sen o uca. Hadi tek bir kere sık.
Tamam sık.
Hadi. Ya! Keskin nişancı be.
Ben de olsa ben de vurmuştum ya.
Avladım avladım. Tek nişan avladım.
Aa sen altısın ben onu.
<laughs> Ha?
Arkadaşlar bir like atıp abone olun da güçlensin ya.
Evet.
Güçlensin.
Ayıp oluyor öyle. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Daha az önce söyledim.
Yok senin dediğin tutmaz.
Biraz bekle lan, ben gideceğim orada.
Hadi bak az önce seni bekledim.
Ne beklemesi Allah aşkına.
Ya bak bunu hiç sevmiyorum.
Önden sen bana yol açıyorsun.
Ama yarışmanın kötü yanı sen arkadan geliyorsun.
Hayır.
Ya oğlum çok kötü. Aa, hadi bakalım. Ya yürü. Ya hadi bakalım.
İkimiz de ölecektik bak. Çok az kalmıştı ikimiz de gitmemize.
Evet. Şurada iki parmaklık yer var. Bu ne lan? Comeback yapacağım gibi de. Son maçtı bu oğlum.
Yok be. Aa evet, son maçtı.
Ya.
Son maçta. Hadi bir like'ını, aboneni, bildirimleri açmasını falan iste bakalım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. O 500 para gel.
Bir de bildirimler açın.
Evet.
Bu video bu kadar. Görüşürüz.